Doğu Akdeniz konusunda Türkiye'ye kınama isteyen Yunanistan ve Rum kesimi başta Almanya olmak üzere birçok ülkeden destek göremedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, konsey toplantısı sonrasında bir açıklama yaptı.
Yunanistan Doğu Akdeniz konusunda Türkiye'ye yönelik kınama istedi. Talep Avrupa Birliği'neydi. Ancak bu istek başta Almanya olmak üzere birçok ülkeden destek görmedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi toplantı halindeydi. Doğu Akdeniz'deki gelişmeler ele alındı. Toplantıya Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell başkanlık etti. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa Birliği'nden talebi vardı. İkisi de Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kararlı adımlarına karşılık kınama bekliyordu.
The upcoming 4 years. The purpose of this is to be able freedom of religion is something that is threatened in many corners of the world, and in many cases it also
Ne var ki toplantıdan Yunanistan'ın beklentisini karşılayacak bir karar çıkmadı. Başta Almanya olmak üzere birçok üye ülke ve AB yönetimi kınama çağrısını karşılıksız bıraktı. Yunanistan'ın umudu yarım kaldı. Borrell toplantı sonrası sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
This is why I have spoken in very firm terms. I
Yunanistan ve Rum kesimiyle dayanışma içinde olduklarını belirtti. Türkiye'ye gerilimi düşürmesi ve diyalog çağrısında bulundu.